Olamaz olamaz sensiz yarim Kabir azabından beter hali Acılar üzüm derdim Sensiz bir dünyayı eyleyip Olamaz olamaz sensiz yarim Kabir azabından beter hali Acılar üzüm derdim Kapılarını zorlama Dünyanda dönmez ki bensiz Bilirim soluk alma Senin için çok zor Bu yolda söz verdik ve sesmek yakışmaz aşkımıza İsteme hadi al beni yine kendine Gitme tut ayalım Sayalım yine günleri Işıldım ben seni zor diledim Bu kalbe yalnız kalmam Bilirim zor sensiz Elimde kalemim Her şeyime yazdığım yine sensiz Olamaz olamaz sensiz Yaim kabir azabından Beter hali acılar kabir azabından beter halim acılar üzüm verdim sensiz bir rüya ile Her yerde yine aldı beni rüzgar olup Sana yine döndürdü bu bedeni Gittiğimiz o yerlerde canlanır yine göçlerim Kurdum yine boş hayaller bilirim Dönmem çok zor ölürüm yine dayanmaz Bu kalp gidişine almaz Kalbim birini içimden seni atmak Kalpsiz yaşamak Senelerim oldu, her yerde doğruydun. bilirim ben seni vurdum. Çok pişmanım ne olurdan gözlerinin, yeşilini dedim Olamaz olamaz sensiz yarim kabir azabından beter hanim acılar. Bütün derdim sensiz bir dünyayım. Olamaz olamaz sensiz yarim kabir azabından beter hanim acılar.